Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şu gördüğünüz birkaç kişiyle, şu gördüğünüz kişilerle isimlerini sayamam. O kadar çok varlar ki. O kadar çok kişi ki.
Yedi kişi.
Neyse, e, saklambaç modu oynuyoruz arkadaşlar. Saklambaç modunu şuradan yapabiliyorsunuz. Game ayarlarına giriyorsunuz. Şuradan e, Imposter Vision'ı sıfır yirmi beş yapıyorsunuz. Crewmate Vision'ı e, üç yapıyorsunuz. Sonra şu bir şey daha yapıyorduk.
Şey,
Şu öldürme şeyini yapıyorduk.
o şey he bu enerji sıfır olacak.
Neredeydi o?
Bir de
He short
Ha,
şeyleri de iki
olacak.
short olacak.
iki iki yapacaksın.
Aynen. Kill distance.
He iki iki olmak zorunda değil ki.
Görevler iki iki iki.
iki iki.
Hayır. Bak, kill distance de short olacak. Neyse, o zaman başlatıyorum. Katil olan söyleyecek. Katil olan katil olduğunu söyleyecek.
Bakalım kim çıkacak? Çıkacak, çıkacak.
Ben olayım.
Ana Berfin çıktı.
Aa, ben, ben oldum bu arada. Ben oldum. Ben oldum.
Oo, katil Nil.
Tamam, sayıyorum.
Kaçın.
Sayıyorum. Benim benim.
Sen orada mısın hani bakayım?
Sayıyorum.
Ha, neredesin?
Abiyam.
Kaçmışsın.
Köşeye yumdum ben. Köşeye yumdum.
Ha tamam.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geliyorum. Bu arada sabotaj yapmak ve reportlamak yasak.
Sabotaj yapmak bir kere yapabilirsin Nil.
Ben yapmayacağım ama.
Nil bizi arıyor yana yana.
Aynen, sizi arıyorum. Zaten daha ne yapacağım? Ebe olmuş.
Efendim?
Kameraları izleyeyim bari.
Elektrik devresi bağlıyorum.
Bir dakika, birini gördüm şurada. Birini gördüm.
Kim?
Kim olduğunu söylesem kaçar.
Şey, görevlerimiz var oyunda. Şimdi de
Ben seni gördüm biliyor musun?
birini
Dibinden
Ya biliyorum, sen sarılıydın değil mi?
öldürdü galiba.
Fatih, sen sarılıydın.
Hayır, Hilal Sarı.
geçtim.
Gerçek mi? Hilal'i gördüm ben kameradan.
Berfin yanımdan geçti. Yok ne?
Neredesiniz? Nil yanımdan geçti dedin. Neredesin? Acaba vente girsem görüntü açılır mı?
Seni gördüm. Seni görüyorum.
Aa!
Nil'in verse girerken gördüm.
Ya neredesin? Neredesin?
Nil'in yerini ben biliyorum.
Kamerayla gördün değil mi?
Hı.
Geliyorum şimdi.
İmdat! Vallahi ucuz kurtuldum.
Neredesiniz? Bulamıyorum.
Yanımdaydı.
Ucuz mu kurtuldun?
Görmedi. Beni görmedi.
Ben de senin dibinden geçtim.
Ya ama ne yapayım <laughs> yani?
Karanlık olduğu için göremiyor.
Aynen. Hiçbir şey bulamadım şu anda.
Nil arkandayım.
Ya oyun durdu mu yanlışlıkla ya?
Na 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 na.
Oley! Fatih'i öldürdüm. Ay bir dakika, yanlışlıkla buraya girdim. Sabotaj hakkımı kullanıyorum şu an.
Hı.
Demek ki oradasın. Ahmet orada mı?
Yok değil. Nil bir yerde.
Nerede la bu? Oksijende mi yapmış?
Anne kırmızı şeye gitsene.
Aynen, yapın şu görevleri yoksa olmayacak.
on saniye kaldı anne.
Gidiyorum, koşuyorum. Aa, Fatih.
yedi, altı, beş.
Lan yürü git lan önümden.
Ahmet her şey sana bağlı.
Kim reportladı? Nisa reportlamış.
Yapmak yok.
Hadi skip veriyoruz. Skip.
Hadi.
Ben hariç.
Hadi skip vote yapın. Skip.
Kurtulmak için basmış. Ödü kopmuş.
Kurtulmak için. <laughs> Ya.
<laughs>
Ben de bazen öyle yapasım geliyor.
Abim ölmüş.
Evet, Fatih'i ben kestim orada.
Ay gördüm onu canım.
Kaçıyordu. Bu dalga geçmeseydi. Aa, arkamdan geçiyor.
Beni de öldürdü.
Sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
E benim gö- benim görevim bitti.
Benim bir tane kaldı.
beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum.
Ama biz konuşamıyoruz değil mi ölüler?
Yalnız daha çok beklemem lazım çünkü kill süresi var.
Ne?
Kill süresi.
E nerede olduğunu söylemeyeceğiz sadece. Benim bitti görevler.
Nisa'yı takip ediyorum.
Bitti mi görevler? Oyuna daha yeni girmedik. Yok doğru. Baya. Ne olur görevlerinizi yapmayın. Görevlerim bitmiş.
Başka ölü var mı Fatih ile benden başka?
Ya çok sinir bozucu bir şey böyle görmek.
Yok ben Nil'i takip ediyorum.
Ben de Nil'i takip ediyorum şu an.
Gerçekten mi?
Deli danalar gibi dolaşıyor.
Ben benim görevim bitti.
Beni mi takip ediyorsun?
Ben ben bir bize
Evet. Ölüyüz biz. Ölüler seni takip ediyor.
He doğru, sen ölüsün. Ben de neredeler bunlar diye arkama bakıyorum.
Benim görevim bitti.
Kaç! Kaç! Kaçın! Kaç!
Ya neredeydiniz? Biraz önce gördüm yok oldunuz.
Aa, o karanlık olduğu için göremiyor. Çok şükür ya.
Gördüm yok oldunuz ya. Gördüm yok oldunuz.
Ben bir, ben Ahmet'in yanında halay çekeceğim. Aa, abi ya.
Oley! Bu kimdi?
Zaten ben de.
Sarılı kimdi? Hilal'di.
Hilalciğim.
Ee,
Ya niye reportluyorsunuz?
Reportlamak yasak.
Bakın.
Kurtulmak için oluyor.
Bir daha bir daha reportlayan olursa onu göndereceğiz, tamam mı? Bir daha reportlayan olursa göndereceğiz.
Olmaz, zaten az kişiyiz.
Ben saklambaç oynuyorum.
Ama basmayın reporta.
Skip yapın.
Tamam.
Bir daha report vereni göndereceğiz.
Ama o zaman report veremez ki, direkt biter oyun.
Amaç ne? Benim görevim.
Amaç hızlıca görevleri yapıp
Anlamadım.
Aynen, amaç görevleri bitirmek. Görevi bitirince kazanıyoruz.
katilden kaçmak.
Ben görevim bitmişti. Tam görevim bitince öldürebilirim.
Tamam, yirmi yirmi otuz saniye beklemem gerekiyor.
Kimin görevi kaldı ya? Az kalmış.
Bayağı görev var diye görüyorum ben.
Sen oradan ölecekti. Yo ölmem, beş dakika bekle. Görev yapıyorum.
Aa, annene bak.
Ya te, birkaç tane görevler.
Duruyor orada. Oraya gitme. Ahmet.
Ben daha sayıyorum şu anda.
Hayır.
dokuz saniyen kaldı.
Abi sayıyorum.
Ahmet kaç. Ahmet kaç. Kaç Ahmet, orada durma. Nisa sen de durma.
Süre bitti. Süre bitti. Öldürebilirim şu anda.
Görevleri tamamladınız mı?
Oley.
Hayır.
Ben
Ama şey yap, North Amerika.
Berfin.
North Amerika.
Hadi girin.
ben daha demin
Girin, yedi kişi olmamız lazım galiba. Kodu girin.
Bence bu sefer normal oynayalım. Evet ya.
Yok, yeniden saklambaç oynayalım. Hayır, saklambaç oynayalım. Ben ebe olmamak istiyorum bir kere. Herkes burada mı? Burada olmayan var mı?
ben buradayım.
Normal oynayalım.
Sayayım.
Yavuz geldi.
Aa, Yavuz geldi.
Yavuz geldi.
Uzaylı. Tamam, herkes burada mı? Başlatıyorum.
Başlat gitsin.
Tam başlattım.
Artık kesin olmuş benden.
sekiz kişiyiz.
Ben sayayım ama
Ben olmayayım, ben olmayayım. Lütfen ben olmayayım.
Ben de olmak istemiyorum.
ben olayım. Kim?
Kim?
Ben değilim.
Söylemeyin.
Kim?
Kimse söylesin.
Evet.
Söyleyecek. Ebe on beşe kadar sayacak.
Saklambaç modu. Kim?
Kanka neredesin?
Katilin kim olduğunu bilmemiz gerek.
Ben
Katil kim?
Katil kim?
katil. Kanka ben kuralları anlat, bilmiyor. Kurallar ne? Yavuz bilmiyormuş.
Katil kim?
Katil kim?
Bak, katil kim olduğunu söylüyor.
Ben de
Ben katilim diyor. Duy Duyuyor musunuz beni?
katil kim ya? Katil Yavuz.
Heh.
He tamam, Yavuz'dan kaçıyoruz o zaman.
Bak şimdi Yavuz, on beşe kadar sayacaksın.
Evet, ben kaçacak çocuklar. on beşe kadar say ama.
Herkes görev yapacak. Sen ondan sonra öldüreceksin. Sabotaj yok.
Evet, reportlamak da yasak bu arada.
Ben görev yapmayacağım. Sabotaj yok.
Reportlamak yasak. Ya şu görevden o kadar gıcık oluyorum ki. Aa, tekte yaptım bu sefer görevi.
O doğulan yerde.
Yavuz oksijende.
Oksiz oksijen neresi? Aa, geliyor Fatih, kaç.
Aa, kaçın. Burada. Kapıda duruyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Aa, aa, birimizi kesecek kesin.
Oraya gitme.
<laughs>
Oh koş. Kaç kaç kaç.
Nerede görevim var benim?
Bir, iki, üç, Beş, altı, yedi.
Artık saymana gerek yok. Önüne geleni kes.
Nerede Yavuz? Ne? Sayıyor Say.
Yavuz artık saymayacaksın. Önüne geleni kes.
Evet, önüne geleni kes.
Hı hı.
Yavuz yok. Yavuz
Ne oldu?
Birini öldürdü galiba.
Peşimizden geçti.
Kanka. Nasıl? Yavuz ortada.
Ne oluyor ya?
Ortaya gel. Ortaya.
Ben
Kanka yanındayım şu an.
ben
Yavuz ortaya gel. Ruh olarak yanındayım.
ben burada ben burada görev
Yavuz. Ortadayım, ortadayım.
Fatih merhaba.
yapıyorum. Benim görevler bitti. Niye?
Benim bitmedi. Nerede benim görev?
Hilal, Hilal'in görevleri.
Son görev. Son görevim kaldı.
Görevlerini bitirsen görevlerini.
Katili biliyor musun katilin yerini?
Ya.
Aa, Ahmet öldü.
Hayır, kaçamadım.
Ya reportlamayın.
Reporta basma.
Yanlışlıkla report yaptım.
Reportlamak yasak.
Kaçamadım.
Evet.
Yemin ediyorum yanlışlıkla yaptım.
Yapar. Yapar.
Tamam, yanlışlıkla yapmış. En azından çok süre yok. Hadi herkes skip verecek.
Ama oylama başladı.
Ben öldüm. İyi, çok kolay.
Skip verin. Herkes skip.
<laughs> Hilal'e Verdim.
Hilal skip ver. Herkes seni bekliyor. Tamam.
Gene sayacak mı?
Yok. Direkt kesti.
Ama direkt kesemiyoruz. Öldürme süresi var.
Öldürme süresi başladı, kesti.
Ha, zaten var.
Aynen.
Hı.
Hadi. Kaçın. Neresiydi orası ya? Ben oranın neresi olduğunu.
On beşe kadar.
Son iki görevim kaldı.
Burası mı? Ha, burası en sevdiğim görev hem de.
Benim bir görevim kaldı da.
Kart geçirmiyor.
Evet, kart geçirmeniz. Ay!
Niye orada geliyorsun?
He, söyle söyle.
Geliyor. Geliyor.
Yerini söyle, aferin sana.
Hayır ama zaten gelmişti.
Vay.
Benim görevim bitti arkadaşlar. Siz de bitirin.
Yavuz.
Görevim bitti. Hadi herkes görevleri bitirsin.
Aa!
Çok az görev yapmışsınız. Yukarıda görebiliyorum görevi yapma şeyinizi.
Aa! Aa! Aa!
Çığlık atmayın lütfen. Çok ses çıkıyor. Lütfen sessiz oynayabilir misiniz şu oyunu?
Üste, üste çık üste.
Evet.
Kaçılar o katili.
Ama Yavuz öldürmüyor ki.
Çünkü öldürme süresi var.
Merhaba.
Ahmet öldürme süresi var. Ben
He tamam, onu unuttum ya.
Ay, annemin öldüğünü gördüm.
Aa! Kaçamadım ya. Ya görüyor gibi ama beni takip etti.
Bence kaçak buradan.
Karanlık değil mi o ya?
Evet, kendisi belki gidiyordu.
Hadi görevleriniz bitti mi?
Biri gitti.
Kanka yanındayım şu an.
Çok az görev yapmışsınız. Ay, yanımdan geçti biliyorsunuz.
Yanında mısın?
Yanımdan geçti.
Görevi tamam.
Görevim tamam.
Hilal kaç oradan.
Benim de görevlerim tamam.
Hilal oradan.
Hilal, görevlerini yapmayan kişi sen misin acaba?
Hı. Bir tane koydu ama e, o da bir türlü olmuyor. Kart,
Niye getir bakayım.
Kart geçirmeymiş, kart geçirme.
kart geçmiyor.
Hadi herkes görevini yapsın. İki tane daha görev kalmış galiba.
İki değil, boş sürü var.
Hadi görevlerinizi bitirin arkadaşlar ya. Bu ne yavaşlık.
Çok iyi değil. Ben saklanmıyorum.
Aa katil.
Anne senin de bir görevin varmış. Nisa kaç.
Hayır benim görevim bitti.
Ya.
Hadi ilerle öldür.
Hadi öldürme onu. Öldürme. Öldürme.
Nisa kaç. Nisa kaç. Nisa kaç. Ay!
Reportlarına veriyoruz. Kim reportladıysa Nisa'ya verin arkadaşlar. Nisa'ya veriyor herkes.
İlerle.
Ee bir tek Hilal kalıyor o zaman. O zaman şey oyun biter.
Ama duymuyor. Hadi bitsin.
Hadi Nisa'ya verin.
Bilmiyor.
Hilal vermeli. Verdin mi?
Verdim.
İstasyonu.
Ölüyüm ben zaten.
He. Bir daha reportlamayın lütfen.
Hilal getir yapayım hadi.
Reportlamak yok. Hadi görevlerinizi bitirin. Nisa sa- sadece sen ve Hilal kalmışsın ve Hilal lütfen yap.
Benim canım sıkıldı ölün ya.
Hadi yap. Gel Ahmet, uzayın derinliklerine gidelim.
Neredesiniz?
Tamam Hilal görevini bitirdi.
Uzayın derinliklerine gittim ben.
Benim görevim bitti.
Neredesin? Hangi?
En alt uzayın derinliklerinde geziyorum.
Ama bir türlü görev tamamlayamadık ya.
Ahmet'in yanındayım.
Bir türlü bitiremiyorsunuz çünkü.
Hilal kaç, Hilal kaç arkanda. Allah be.
Siz oynamayı bilmiyorsunuz ya.
Hmm.
Hep katiller kazanıyor. Siz görevlerinizi yapmalısınız sadece. Görev yapmıyorsunuz. Görev yapmanız lazım. Neyse. O zaman
Hey ya niye görev yapmadınız? Ah.
aynen. O zaman gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçi çok oynayamadık. Bugün sizlerle birlikte saklambaç modu oynamaya çalıştık ama oynayamadık diyelim. Katiller kazandı hep. Oynamayı bilinmediği için.
Şimdi başka normal oyun oynayalım hadi.
Neyse o zaman görüşürüz.